İçeride buz vardı değil mi abi? O iyi.
Haydi bakalım Nemere'ye. Şu andan itibaren kayıttayız. Nereme'nin gözlemleri.
Bizim hançerde buz vardı. O işimizi görür. Aa, Onur da gelmiş oraya. Çok iyi.
Tabii canım, şu an sayıyı arttırdıkça arttırıyoruz.
Aslında ben de bir dahaki tur gelip bir denesem mi çağrı?
Dene. Kitabın varsa dene, benim için sıkıntı yok.
Ya kitap bende 20 tane kitap var ya, ben görevini yapıyorum.
Yapıştırın beyler.
Bir dahaki tur ben de geleyim bir deneyeyim ya.
Okey.
Var mıdır izin Levent abi?
Her zaman ya, ne olacak?
<laughs>
Bizim Batu gelecek mesela, ben geleyim mi dedi. Gel dedim. Da gelecek tur.
Geleyim mi geleyim de bak.
Bütün düşen içerikleri Levent'e vereceklerse sıkıntı yok. Yoksa döverim. Senin loncam benim loncam, bakmam Levent, ona göre.
Ya yok abi onda ya.
<laughs>
Ya o istesin bir tur da onun için tek başıma gireyim toplayayım ben ya.
Sağ olun, teşekkür ettim. İnşallah uğraşıyoruz. Emeğimize değer de ilkinde çeviririz ya.
Metin2 TR aynen, teşekkür ederim.
İnşallah inşallah.
Nasip. Yani o konuda aslında şanslı olduğumu düşünüyorum ama belli de olmaz.
Abi eşya değil de o %50'lik uyanış taşından gerekiyormuş ya.
Uzanan kol bükülen olsun abi. <laughs>
Düzgün bir şansa çevirmek için.
Bu %50'lik bir tane vardı. Bizim Azizlere verdiydim ben onu ya. Çarktan çıkardıydım ben. Bir tane çıkarmışım demek ki.
Onları o küçüklerden çevirebiliyorsun galiba.
Aynen uyarlanıyormuş. Ona da uğraşacağız artık.
%50'lik olmadan denemeyin dediler.
İnsanlar
Fatih, Zodiac kılıç yapmak şu an çok zor. 400-500 won'a satıyorlar. Ben o kadar parayı vermem. Kendim de denedim. Bir türlü ortalama getiremedim. Yani bu zehrin yerini tutacak bir ortalamayı yakalayamadım. Artık ilerleyen zamanda şu an benim bir tane daha, hatta iki tane daha kuşağa ihtiyacım var. Birisini loncamdan Gürkan'a söz verdim. Onun için uğraşıyorum. Bir tane de okçuya ekstradan bir kuşak yapmak istiyorum. O yüzden ilk önce yay. Ha, ara sıra kılıcı da atıyoruz değişik.
Ya, o konuda Zodyak'larda ben Allah var şimdi çok şanslıydım. Ben şimdi oyuna geri döndüm. Mamba'nın hani simyalar çıkıktı ya çarların.
Evet.
Ne yapayım diye düşündüm. Online değilim. Hani satsam direkt Mitsi'ye mi girsem falan filan. Hadi dedim dursun. 2-3 ay girmeyeceğim zaten. Seçim zamanı falan. Aha. Simyamı açmamışım. Seçim zamanı falan girmeyeceğim. Bir de dedim ben Mamba'da durursa aslında bedensel de o zaman. Savaşırım. Savaşa da çıkmak istemiyorum Mitsi'ler yapmadan. Bir tane ninjam vardı. Ninja'ya taktım. Ninja'yı taktık. Ninja'da hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Geziyorum pazarda bir tane artı 3 Zodiac hançer aldım. 37 ortalama falandı. Kafamda hiç böyle değiştirmek yoktu. Böyle bir şeyler dürttü beni. Aldım bir 15-20 tane değiştirme attım. Bir şey gelmedi. Neyse o ara oyundan çıktım falan. Ertesi gün geldim.
Oy.
İlk değiştirmeyi bir attım. 46 ortalama geldi.
Ya absorbe yapmıyor çar ya.
çok iyi ya.
Delireceğim ya. Sonra da bitti. Gidin de artı alın.
Bizim Biz de işte Levent abi 18 bin attık çöp.
İşte bundan önce ilk Zodiac kılıcını falan şeyle beraber ben bastım. O Melişah'la beraber. Ondan bir gün sonra ben bastım. Aynı dediğin gibi 32 bin hep değiştirme attım. Sadece 35 ortalama yakaladıydım. Hala duruyor o kılıç herhalde. Işıl'da falan herhalde o. Onun bedenselindeydi. Ya ben simyamı açmamışım diyorum. Yine açmamışım ya.
<laughs>
Çok yaparım ben bunu.
Aleykümselam Ateş, hoş geldin.
Ya alın işte aşiretteki 53 ort kılıcı ya, ne uğraşıyorsunuz? <laughs>
Atsana şunları alıp yere. İsimleri gitmiyor.
Ya ben bir ahlakım vardır. Hani ticarette tanımam da öyle şey. Ama hiç forumda falan tebrik falan etmem yani rakiplerimi. Ne kadar güzel video da yapsa yani. Sonuçta arkadaşlarım loncamı kesmiş, niye tebrik edeyim ki? <laughs> Öyle bir yaklaşım vardır bende. Kolay kolay da ticarette yapmam yani kimseyle.
Değil mi?
Ha ama hiçbir şekilde de engel olmam mesela. Bizim çok güzel bir okyanus efsunlamış bir lonca arkadaşımız. Rakiplerimizden birisiyle anlaşmış. Bana sordu. Ver dedim yani.
Ben de çok gecikme yaptı ya.
Biz ticareti genelde kendi içimizde çeviriyoruz abi.
İyi ki bir kayıt açtık yani.
En güzeli o.
Dışarıdansa Sabri Aga'mın en çok o oyunu seviyorum.
Varsa biz de alalım şöyle güzel bir okyanusa 9 basmalık.
Abi bir şey satılacaksa ilk önce kendi içimizde döndürüyoruz.
Anahtar yok mu? Diyecektim, bitti.
Anahtar bir tane attı galiba bana. Bakayım.
Simya gösteririm tabii ki Hasan.
Lazım değilse gönderiyoruz.
İtem simya tanıtım var bu arada. Sadece şu yakut yok o tanıtımda. Burada mitsi simyası olmayan tek ezik benim bu arada.
Oo.
Hepsinin mitsi simyası var.
Benim mat mitsi be.
Olsun, benim de absorbem var.
Aga be.
Aga.
Aga be <laughs> arkadan.
Yak yak.
<laughs> Yok yok.
Kendime motive ediyorum oğlum, siz gaz vermiyorsunuz. Ne yapayım yani? Kendi kendime gaz veriyorum.
Samet.
LPG.
Hey.
Kanka kısa parlamento dedim uzun almışlar.
Bu ne ya?
Başım dönüyor yemin ederim.
<laughs> Vuruyorum guru guru.
Kısa parlament ne?
Aynen.
Benim internet yağlıyor yalnız muhtemelen. Bu ne hal böyle?
Valla bana da her şey geriden gelmeye başladı.
Oyunda gecikme var ya.
Vallahi benim oyunda bir sıkıntı yok. Benim çar ezik sadece.
Acaba neden sende bir
<laughs>
Ben berbatım şu an.
Bu her Nemere'ye girişte bir bilet mi alıyor yoksa sadece oraya giderken mi?
Bir kitap alıyor evet.
Uyanış kitabı alıyor kanki.
Çar başına alıyor bir de. En azından sadece bir tanesini alsa o bile bir avantaj aslında.
Ha, gruptan
Tabii canım öyle olsa daha çok tür yapılır.
Bunu böyle 10 alana bir bedava tarzında yapsalardı.
Sarıda Yeşim'de çift HP HP yenileme tavsiye ederim savaşlık.
ama.
Özür dilerim, HP üretim. HP yenileme dedim.
HP üretimini tavsiye etme bence.
Onur DM attım sana, ona bir cevap ver.
HP üretim savaşta çok işe yarıyor hocam.
Zehir kanama yiyince çalışmıyor mu?
Ya fark etmiyor. Ne koyarsa koyacak yanında yani. Absorbe de çalışmıyor, yenileme de çalışmıyor. En çok işe yarayan yine HP üretimi. Olmazsa olmaz yani bir zihinselken Mor Yakut Kolye'yi taktığım zaman ben mesela çok memnundum karakterden. Veya okçudayken.
Ya Mor Yakut deme valla. Benim bir Mor Yakut'um vardı. Mehmetçik'te sunlamıştım. Lycan olmadan önce.
Aleykümselam Ümit, hoş geldin. Aleykümselam İsmail, hoş geldin.
3.15, 1.10, 1.5 KHP Razador keserken yere atmışım artı 0 Mor Yakut diye.
Hadi be.
Öyle bir koymuştu bana. Evlat acısı gibi <laughs> koyduydu yani.
Abi
Kılıç bıçak çift 15 Okon 1.5 KHP'ydi o. Yoktu yani öyle bir Mor Yakut.
çok kötü oluyor ya.
Element savunmasını 90 yapmadığınız zaman can açar arkadaşlar.
Abi
Aleykümselam.
onun bir de büyü hızı var ya. Büyü hızı o.
Okey, hoş geldin. Türkiye'de oynayan var mı? Biz Türkiye'de oynuyoruz. Türkiye'de oynuyoruz. PvP'ye karşıyız biz. Aleykümselam Yıldırım. Yeni gelen hoş geldi. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beyler artı almamız lazım.
Ama evet geri.
Çok uzak kaldık. Siz öyle gitmeyin. Bekleyin yan yana. Yan yana Onur. Zaten gecikmem var, bir de sen gittin bunlar şimdi beni var ya. Levent sen de kese kese git istersen diyeceğim. Sen de yetişemeyeceksin.
Ölüyorum. <laughs> Öldüm.
Siz öyle mi gittin sen?
Evet.
Vuramazsın ki kutsam olmadan.
Biliyorum da sen artı verirsin diye geldim.
Söyleseydin keşke ya. Tamam geliyorum. Geliyorum.
Yine simyayı kapatmışım.
Yok, markam bitmiş yine.
Marka bitti mi hemen pert.
Direkt belli ediyor ya. Geçen tur da burada bittiydi ya.
Gelin lan. Kutsamayı aldım. Gelin lan. Şekil yapıyorlar bize ya.
Bana kutsama vermedin. Ben kutsamayı kaçırdım.
Ya ben otomatik avım
Hemen veririz.
Ah.
var. Niye bu markaları falan şey yapmıyorum ki ya?
Bir verdin 35K.
Valla taktik maktik yok İsmet. Ben direkt basıyorum <laughs> geçiyorum. Yani item basma taktiği diye bir şey zaten oyunda yok. İnanın. Şans.
Geçecek mi kalacak mı diye düşünmeyeceğim. Dediği gibi bam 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 yapıştıracağım. Malzemem bol olacak. Benim totemim odur.
Malzeme bitmeyecek.
Alışveriş yapmam artı basarken. 8 olunca da hiç bekletmeden direkt 9'a atarım ben.
Levent abi
Öyle bir totemim var yani.
bir kiyanit zırh basmışım, görmen lazım.
Bende de öyle bir psikopatlık var.
Bir değil iki demen lazım.
Sistem durduğu zaman moralim bozuluyor ya.
Hem de iki tane arka arka iki kiyanit zırh bastım 9.
Envanterde.
Helal vallahi. Ya.
Çıldırdık ya şeyde.
Beytullah, ben bilgi konusunda yardımcı olurum herkese.
Yayın seste.
Bunun haricinde item, para ve benzeri destekte bulunmam. Hiç kimseye.
Ben balık tutmayı öğretirim diyor.
Şanssız.
Kıyanet zırhımı basıyorum ben. 8 yaptım.
Yahya hoş geldin. Aleykümselam. Biz şu anda uyanış portalında nemere kesmeye çalışıyoruz.
Altın canavar zamanı. Hadi dedim metalle yaparım. Allah'ım. Bir başladık
Metal
Abi ay taşlarına yazık ya.
loncaca. Aynen işte onun oraya varacağım ya. Bir başladık. İlk gün 30 tane attım. İkincisi gün kimde varsa işte İbo diyor abi bende 3 tane metal var. Veriyorum hemen o atıyor. İşte Mert diyor şu bu abi 2 tane var. Veriyorum atıyor. Aytaşları o hafta 3 fondan 7,5 fona çıktı.
<laughs> Bir artı versene
<laughs> Öyle söyleyeyim yani.
abi
Sabri.
Çamanın yanında mısın?
feci bir şekilde yiyor ya.
Al.
Hı hı.
Çok feci.
İkişer ikişer mahvediyor adam ya.
Bence metal şey ya. Gereksiz bir obje. Yemin ediyorum.
Dördüncü denemede geçirdim abi ben şansımı. Ama ben full el kitabı salladım.
Kullanılması.
Moral bozmayın ya. Bu oyun şans oyunu arkadaşlar. Ben 7 tane kusursuz yakut patlattım. Bakın size en büyük motive edecek, destek olacak düşünce. 7 tane kusursuz yakut mitsi gelmeden önce. 2 tane hatta 2,5 tane hazır simya alabiliyordum o paraya. Buçuğu da var.
Evet.
Soldaki ilki denedim açılmadı.
Dün de ben patlattım Mitsi'de bak moral bozuyor mu?
İki denedin. İkinciyi.
İkinciyi daha denemedim.
Hatun düşeydin oradan.
Levent abi dün de ben patlattım. Oyuna girmiyor.
İkinciyi ben denedim. Aleykümselam. Adre hoş geldin dostum.
Ölme çar.
Abi abi
Çok kötü oluyor be şaka maka.
Sen solda mısın?
öyle adamın ya az buçuk değil abi 70 won.
Abo ölüyorum ölüyorum. İyidir rahmetli.
Direkt 70 won gidiyor.
Ama Mitsi'yi de yapacağım diyorsan minimum tertemiz üzerinden gideceksin bence. Aşağılarda hiç oyalanmayacaksın.
Aynen.
Risk alacaksın.
Abi öyle de pazarda çok saçma bir durum var. Misal veriyorum. Yeşimin tamam mı? Parla 17-18 won tertemizi misal o şeye totale vurduğun zaman bir tık üstüne çıkıp satılması lazım değil mi?
Abi bunu açtın mı?
Yok benim oyun gitti galiba.
Yoksa bir savaşçımız yok mu?
Ona bakıyorum. Hah geldi.
Bu akşam savaşmayacağım arkadaşlar.
Ha açıldı.
Şunlar bukta mı kaldı ya?
Daha dün akşamdan uyanış portalı için söz verdim.
Bak şu slotlar bukta kaldı ha.
O yüzden
Dur vuralım.
savaş olmayacak. Ama yarın akşama nasipse bir savaşımız olur. Bu akşamlık idare edin.
Valla köy basan arkadaşları tekrar yarın bekleyelim köye ya. Misafirperverliğimizden. Yoksun kalmasınlar.
Arkadaş benim niye halk zorba hiç yapmıyor ya? Aa, oyun gitti. Ve öldü.
Malın tertemizi 40 wonken Levent abi mükemmeli ne kadar biliyor musun? 65 won.
O şeyden oluyor. Çok mükemmel kusursuza deneyen yok demek serverde. Ondan mı kaynaklanıyor acaba?
Yok abi
Valla ben kiyanet silahını da demirciyle attım.
şey deniyorlar ya yani de,
Ben metale güvenmiyorum ya. Titan kalkan dışında metali kullanmıyorum desem yeridir.
alev deniyorlar ya.
Alevler de ucuz ya. Öyle 75 fon galiba.
Büyük ihtimal ondan dolayı koyuyorlar.
Sağ olasın Adre.
Yani dün bastım ama çok saçma bir şekilde şey yaptım yani. Hiç anlam veremedim. Çok
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Ben bugün mükemmele safir attım.
ya mesela kusursuza denemeyeceğim.
Hiçbir şey gelmedi.
Hangilerini
Kusursuz salladım.
Yani.
denediniz beyler? Hangilerini denediniz?
Ben öldüm mü ya? Benim oyun gitti. Ama
Hangi?
Ben bir tane açtım.
Discord'da hala bana Dur kalktım bir bu.
Ben bir tane açtım. Sonra denemedim hiç açtıktan sonra.
Şunu deniyorum. İlk ikiyi denedim sol tarafta.
Oh. Öldü bile.
Sağ bir atayım mı? Bir tane var elimde.
At.
Yanlış.
At.
O zaman şu doğru. Sağ iki doğru.
Valla artıya geliyorum.
Ben de artıya geliyorum.
Artıya gelsen.
Aman abi slot patlatmayın da çok kötü oluyor NMR'de bu katta ya.
Tamam gelin. Ya slotlar nerede? Ben neredeyim ya? Bu ne saçma bir şey ya. Ben kaldım burada beyler. Çıkamam ben buradan, mümkün değil. Biri gelip açması lazım.
Geliyorum. Nerede taraftasın?
Bir artı verir misin?
Gene mi öldün sen be? Ne ezik adamsın. Çöp poşeti gibi savruluyorsun oradan oraya.
Valla slot tıklayınca fena yap.
Püf diyor uçuyorsun.
Ben sıfırladım bu arada.
Fırsat bu fırsat, saldırmak lazım arkadaşlar. Arada yapın böyle.
Aha kilitlediler yine. Tüh.
Toparlayacağım şimdi bir saniye. Çok topluyoruz slotu ya. Bir de oyunda aşırı bir gecikme var şu anda. İki tur kesince buga girdi. Gel bakalım yan yana bir. Olur.
Levent sana bir kuzey yıldızı düşmüştü, aldın mı?
Aldım, sıfırladım.
Ha iyi.
Abi Dandırıkan'da sabah Mitsi mükemmel Yakut vardı STR. 600 won çok ona ya. Bilmiyorum Onur ne düşünüyorsun?
Çift tor STR.
Yakut vardı çift 4 STR diyor, evet.
İki tane varmış. 630 diyorlarmış. 600'ü bırakırız demişler.
Bana çok geliyor.
Hmm.
Bana da çok geliyor ya. Yani şu piyasaya göre
Onu bir konuşacağız. Onu bir konuşalım ya.
450 won bence. 400 won.
Bende saçmalık var şu an ya.
500 won'a vermiştik. Ben yapmıştım ilk simyalar. Şaman'dayım.
Hemen.
O zaman iki piyasa bu piyasaya bakarsan daha ucuz olmalı.
Şu anda talep. Şu an,
Yani 500'e satılan şey 450 satılması lazım.
Aleykümselam, hoş geldin Ali.
Ama inadına yükselmiş.
Mükemmelde Efsun gelmiyor ya. Bizim Onur da attı Efsun. Mükemmele.
Bence Missi düşer abi daha.
Gelmiyor. Mükemmelde falan çok zor yani. Düşük ihtimal. Kardeşim bu nedir ya?
ben sol ikiyi açamadım.
Ben açtım. Sıfırlandı şu anda.
Sıfırladım.
Levent gel yan yana takılalım.
Geldim, geldim, geldim.
Tamam. Al hemen onu Onur. Yapıştır sol başı.
Oldu. Sonuncu kaldı herhalde.
Slot patladı. Yan yana kal. Slot patladı.
Aman.
<coughs> Tamam açtı. Levent alıp açabilirsin.
Evet bu.
<coughs> Çok gecikme yaptı bende ya.
Açıyorum hemen. Aha, açtılar.
Burada burada gel. Bir bu kaldı.
Hem farm hem VS için keskinlik yapılabilir mi diyor yayından birisi. İbrahim
Levent geri gelsene.
Ben yaptım ki.
Peki. Nereye atıyorum? Vallahi keskinlik çok güzel olur.
Geriye gel geriye. Düşürdüğün yere doğru gel.
Benim açtım açtım, bitti bitti.
Tamam ben düşürdüm ya. Aleykümselam Müslüm hoş geldin.
Şey benim keskinlik öyle zaten.
Aleykümselam Serdar hoş geldin.
Hazır olur yakında. Bir tane pet.
Estağfurullah ya ne kusuru.
Bak şu mapta falan var ya, keskinlik çok güzel iş yapar ha. Şunu hemen
Bir artı tazeleyeyim ben size bekle.
Hep absorbe çok abi.
Keskinlik daha iyi dayanır da daha çok vurur mu acaba?
Tamam.
Benim bir tane projem var keskinlik üzerine ama bu element gücü için seker mi diye düşünüyorum. Çekincem var. Bir tane Vayne alayım otoya atayım diyorum. Bu element parçası biriktirmek için.
Zihinselin farmda yapabildiğini birçok karakter yapamaz. Güçlü beden bambaşka bir skill.
Olmadı diyorum Mamba'yı kurayım. Vayne'i main'i var zaten. Gitsin düşürsün orada. İşini.
Bırakmazlar ki.
Öyle mi?
Bırakmazlar. AFK buldukları için bir de video çekerler. Oh en sevdikleri şey.
<laughs> O da olabilir.
Yani takarsın rüzgarı otoya bırakırsın o gelir der ki ooo ben Mamba'ya 15K vurdum. Zaten rüzgarlı al ne bile 15K vurur önce.
Bizim sesimiz gidiyor mu yayına?
Herhalde yani.
<laughs> Yayına gidiyor.
Ha. Kardeşim benim, Sabri benim şeyi paylaşırsa Twitch'i, YouTube'u oradan ulaşabilirsin.
Var zaten şeyde topluluk kısmında.
Keskinlik dizi.
Onur tam şamanın arkasına geçsene. Bir şey yapma şamana.
Bir arkasına geçmediğim kalmış zaten.
<laughs> Aleykümselam Tolga hoş geldin. Ezel'de Canavar Avcısı kitabı ne kadar ustalar? 20 won'la 25 won arasında değişiyor. Son zamanda çarktan çıktığı için 22-23'e kadar düştü. 20'ye de koyan var.
Çarktan çıkıyor 20 won'a gördüm ben.
Çok çıktığı için artık fiyatı düştü baya.
Ayakkabının sağındaki item elementer güç taşı. Bütün elementlere karşı %10 güç veriyor.
Aslında onun mavisinden lazım şeye. Vardır büyük ihtimal sende de.
Neyin mavisinden?
Adaşın yayınları izliyorum ya. Ama YouTube'dayken daha yayınlar bence Twitch'i bıraksın. Bak, Onur sana diyor. Ama biz Onur'la şöyle konuştuk. O Twitch bölümümüz bizim. Ben YouTube bölümüyüm. YouTube'da da yayın açıyor.
Twitch'te biraz daha relax, biraz daha müzikli, biraz daha küfürlü. Yani bilerek küfürlü
Ben
Yani belden aşağı
değil de hani ağızdan kaçmalara
sevmiyorum ya.
muhabbet birazcık daha dönebiliyor.
tahammül ettiğim.
Evet, Twitch abi Twitch'te tutulmak zor bir de ya bence.
Tutulmuş belli başlı insanlar var. İnsanlar
Saldırı değerini arttırmakla ilgili bir video paylaştım Mehmet. Açıp izleyebilirsin. Neler yapman gerektiğine dair. Her levelde aynı, fark etmiyor.
Valla genelde böyle içeri dolu adamlar falan böyle şey çok reyting olmuyor yani.
Aleykümselam Yusuf, hoş geldin.
Normal hayatta kavga, dövüş, küfür falan olacak böyle.
aynen.
İşte entrika, kumpas falan filan. Arkasından atacak, tutacak, dedikodu yapacak falan. En iyi reyting o yani. Ben açık açık söyleyeyim.
Bir tane
Ben normalde bakmam bak, sözünü kestim. Hani böyle YouTube takip etmem.
Böyle.
Hani Twitch takip etmem ama ben Sabri'nin yayınlara kadar dolu bir yayın rastlamadım hiç. Hani öğretici olsun, oyun bilgisi açısından olsun. Ama gel gelelim. Dediğim gibi illa Dallasvari şeyler reyting yapıyor.
Biz öyle düşünüyoruz. Mesela ben dün Twitch'te bir gezdim.
Dallas.
Müslüm, onu kaldırır mısın kardeşim?
Adam yaptığı hiçbir şey yok abi.
Ben yayınlarda bu şekilde konuşulmasına mümkün mertebe müsaade etmiyorum. Ara sıra bizim de ağzımızdan kaçtığı oluyor.
Aynen.
Olmuyor demiyorum ama mümkün mertebe yapmıyoruz.
Bu ne, niye katılmıyor?
Adam küfür ediyor paso. Hiçbir şey yaptığı bir şey yok.
Evet Onur, fark et. Bundan sonrası İbrahim'de.
Yanında kendi başına. 22 bin kişi izliyordu dün.
Hadi İbrahim.
<laughs> Yani <laughs> ilginç yani. Ha ben gitmeyeyim dur.
Biz çıkarıyoruz o zaman eşyaları.
Teşekkür ederim Müslüm.
Adam kayıyor 22 bin tertemiz.
Ya zaten benim izleyicim de birazcık daha şey Levent, alıştılar artık. Herkes böyle birbirine karşı da saygılı. En azından beni sevdikleri için birbirlerine de saldırıda bulunmuyorlar. Daha bir elit kitleye ulaştık. Ara sıra bu işte bizim yayınımızı ghostlayanlar tahrik ediyorlar. Onun haricinde genelde sakin bir chatimiz var. Gülüş cümbüş gidiyor.
Öyle öyle ben arada geliyorum. İzliyorum ben senin yayınlarını. Genelde telefonda benim Skype, Twitch, o bu falan ha.
Ha, gördüm. Gördüm gördüm.
Genelde ben böyle PC'de müzik dinliyorum ya da TS'de muhabbet ettiğimden pek PC başındayken izlemiyorum.
Eyvallah.
Ama hani şöyle bir dinleneyim, uzanayım, bir şeyler yaparken.
Almıyor.
Bu arada bak ben bizim İbo'ya da kızıyorum Sabri. O da bak ne güzel böyle içerikler üretiyordu, video çekiyordu. Gerçi onun biraz PC'si falan sıkıntılı ama.
Ben baktım onun bilgisayarına da çok zor Levent.
Aynen. Ama hiç olmadı videolarına ara verme diyorum ben. Bu aradan da Jin Time'ı da takip edelim arkadaşlar. Yani güzel içerikler üretiyor. Açık reklamını yapayım Sabri'nin kanalında.
Yap tabii ki ya. Ben de aynı şekilde söyledim, az önce de söyledim de İbrahim bizi dinlemiyor. İlla ki özel bir şey olacakmış. Ya aç melek sandığı aç, bir dünya melek kesiyorsun. Nemere sandığı aç. İzleyicisi sevdikten sonra izliyor zaten. Maksat adamlar evde canları sıkılmasın. İzleyecek bir şeyleri olsun.
Ya sana sordukları yetmiyor, bir de bize soruyorlar.
Teşekkür ederim Yüce Altınoğulları. <laughs> VS'lik like'ını tercih ederim. Ama ben etmem. Yani like'ı tercih edilebilir, ben etmem. Ben Lycan'a, Şaman'a ve Sura'ya bir antipatim var arkadaşlar. Sevmiyorum. Bu karakterlerle savaşmayı sevmiyorum.
Valla ben de zihinsel savaş olmazsa ne olur derseniz keskinlik derim her zaman. Keskinliği severim ben.
Tipini sevmiyorum onun ya. Bir eli zaten acayip acayip böyle.
<laughs>
Vallahi sırf o yüzden geri şey yapmıyorum. Birazcık da bu büyü bozma falan iyice soğuttu beni ondan.
Şimdi Mamba'yı hazırladım ben. O zaman yavaş yavaş simyalarını yapıyorum. Bu ilk simyalar ilk çıktı. İlk birleşim Avrasya'ya gelelim dedik Mehmetçik'ten lonca olarak. Geliyoruz. Mamba'nın zırhı istediğim gibi değil. Çıkarmayayım savaşı diyorum. Ok çok düşük kalıyor. Sadece deri çizme
Çok güzel ya.
falan. Bir tane keskinliğim var. Tabi o zaman kimse de simya yok. Vallahi keskinlikle savaşıyordum. Çok da güzel oluyordu ya.
Hazır mısınız beyler? Kara lastikleri bağlayın. Burası sert bir harita yani malum.
Aynen.
Balıklara abanın.
Balıklara, simyalara.
Hemen şu slotları bir alalım önden. Sen Levent'e takviye yap. Ben de şurayı toparladım.
Gel.
Tamamdır. Direkt köşeye alabilirsin. Biz slotları orada parçalarız.
Direkt çekiyor muyuz?
Aynen.
Çekip o köşeye. Zaten Sabri slot istiyor. Slotla beraber gelsin.
Slot olmazsa ben ezeyim ya. Slot kurtarıyor benim hayatımı.
Absorbe yapacak dayım.
Onlar olmazsa ben ne yaparım?
Yere yön atar mısın canım?
Yere yönk atarım ama şamandan atarım.
Dayımızın absorbesi var.
Bedensel görünümü keskinliği oynuyor Sabri.
Nasıl yaparım? Yakala orada. Atabildiğim kadar atacağım. Atamadım, öldürdüm.
Ya ben çok böyle dış görünüşü falan önem vermem de. Bizim bu canavar zırh grafiği parlamıyor gibi sanki.
Valla canavar zırhları kömür yaptılar.
Çok ilginç ya. Onu yeni dikkat ettim ben. Sırf kostüm falan olduğunu.
Bir tek savaşçının zırhlarında var o problem şu anda.
Ninja'nın artı 8 zırhı var. Bunun 9. Ninja'nın zırhı daha fazla parlıyor gibi geldi.
Yeterli mi yok? Bu zaten çabucak ölecek şimdi. Atak fazlalaştı.
Tamam, bu kadar yeter.
Teşekkür ederim Müslüm.
Bak.
Sağ olasın.
Şimdi çeteyle mi <laughs> Nemereye geldin yazmış.
Sincanlım kardeşim bir saniye. Şunu keselim sana döneceğim.
Aleykümselam Azar, hoş geldin. Çeteyle girdim ya.
Sincan'ın
Geçen ağzımızı burnumuzu kırdı. Şimdi biz onun ağzını, burnunu, ayağını, kolunu, bacağını, her yerini, kemiklerini parçalıyoruz onun. Ne kadar kin öfkesi olan varsa toplayacağım bunu dövmek için.
Oh tek. Mükemmel.
Ya.
Ezik. Mitsi simyası var ama öldü.
Devam gidiyor ya.
Ezik.
İlk Nemere'yi TR'de bizim JR'deki çocuklar kestiydi, benim eski loncam, Secret loncası. Neyse nasıl kesiyorsunuz falan işte hani bu iyileştirmeyle sersem falan atıyorlardı ya. Öyle kesiyoruz abi falan dediler.
Aynen abi.
Allah'ım nereden nereye geldiler?
Levent abi Ezel'de iyiydi. Nedense ay ışığında herkesi 3. katta aşk gözlü oluyor. Neden abi? Ay ışığında Levent öyle bir şey yapmaz ki kardeşim. Yani Suvarel loncası öyle yapınca biz de karşılık veriyoruz.
Yok be ya.
Ben de mesela gittim oraya Suvarel'i kesmeye. Geçmiş olsun.
Ben kendim ayışı düşürmem zaten.
Geçmiş olsun.
Ama hani loncam derse şu bana musallat oluyor, bu bana musallat oluyor diye.
Ana küçük uyanık taşı.
Girip kesmişimdir de öyle bilinçli yapılan bir şey değil ya. Ben etkinlik mapında normalde savaşmam zaten.
Bu zafer rozetlerini nadir atıyor galiba. Muhtemelen bu artı basarken 9'da falan isteyebilirim.
Neyleri?
Zafer rozetleri.